Aman çıkıyorum ha, kapatıyorum ha yayını falan filan moduna giriyorum mesela. Aman ne mi moralim düşmüş. Bilmem ne yayın açıyorsun. Hayırdır ya? Ulan taş attığında kolun mu yoruldu? Yayın açıyorsun, oyun oynuyorsun lan şu bilgisayar başında. Kendine müsün? Kendine çeki düzen ver oğlum. Çıkarmasını bildiğimiz gibi indirmesini de biliriz. İndirmesini de biliriz. Öyle iki götün kalktı diye pahalı pahalı kıyafetleri gidin iki üç araba gördü götün diye. Şekil şukul yapma oğlum. Buradan da net konuşalım yani. Her şey doğrular da konuşulsun yani. Kendini bilsin oğlum. Kendini bilsin. El daha kötü davranır. El yakalarsa daha kötü davranır. Önce kendine çeki düzen. Tamam. Aynen öyle. Arada böyle kendimi tartarım ki aynanın karşısına geçerim, böyle tüm eksiklerimi yüzüme çarparım. Ağlamışlığım var la benim. Kendime çok ağır konuştum. Kendime bir gün çok ağır konuştum. İki haftada küs kaldık. Ağlamışlığım var bu sebepten dolayısıyla. Ama böyle düzenler insan kendine ilk başta kendine bakacak hocam. Hatayı ilk kendinde arayacaksın ki sonra çevreni düzeltebileceksin yani. Sen hatalarla dolu bir hayatın içerisinde hatalarla dolu kararlar verirsen zaten çevren de hatalarla dolu olur. Ben ne diyorum ya, bana ne oldu amına? Bugün çok tweet okudum da pardon. <laughs> Oradan kafamda bir iki şey kaldı da.